Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün komut göstermeyeceğim. Ama ben yeni bir resmi kuruyorum. Bilir misiniz bilmem, adları söyle. Açmadım nasıl diyor. Böyle bir şey herhalde, bilmiyorum. Evet, bu olması lazım. Bilir misiniz bilmiyorum ama uçamıyorum lan. Aman kalsın, bir şey olmaz. Yeni bir resmi yapıyorum. O resmiye katılmak isteyenler katılabilir. Ufak bir tanıtım yapacağım. O kadar, başka bir şey yapmayacağım. Onun dışında bilmiyorum, başka bir şeyler de yaparım belki. Birkaç tane komut gösterebilirim ama o da belki. Hadi bakalım. Bazı benim arkadaşlarımdan hileler var. Onlar sunucuya girip patlatıyor. Patlatmasın diye şu dünyayı kopyaladım. Ne olur olmaz. Sağlamlık dursun. Siz de olduğunuzda burada başlayacaksınız. Şöyle bir yazı gelecek. Bunu gelip okuyun. Böyle. Bu iyi. Arkadaşıma saygı olsun diye yaptım. Ben onu değiştireceğim oraya. Bir tane demir geliyor gördüğünüz gibi. Nasıl lan? Demir nereden geldi oğlum bana? Burada siz okuyun işte, gezmeniz için yardımcı olur. Bu böyle. Bu daha çok hızlı koşuyordu da acayip hızlı koşuyordu. Burada otelimiz var. Yapı yapma yeri var. Ta 101'imiz var. İlk önce buraya geçiyoruz. Ne oldu lan?
Sonuçta birisi de yok. Korkuyorum. Korkuyorum. Bu kim? Ben korkuyorum, yavaş yavaş korkuyorum ha. Korkuyorum ha. Burası otelimiz. İki tane otelimiz var gördüğünüz kadar. İçinde bir tane adımız var. Çalışan. Böyle bir yazı var. Okumayacağım, çok uğraşacağım. Daha otelimiz bitmedi ama az kalmış olabilir. Öbürü de aynı şekilde, göstermeye gerek yok. Ama yine de göster merak edenler için. Oğlum buraya şey yap. Bu niye kırılmıyor? Ya aynı çalışsam aynı şeyleri söyle aynısı. İkinci olarak yapı yapma yerimiz. Burada genellikle parkurlar falan yapıyoruz biz. Çoğunlukla. Burada otelimiz var. Oteli ilk önce biz burada yapmıştık ilk başta. Sonra buraya geçirdik. Sonra burada bir tane daha otelimiz var. <laughs> Şöyle. Bu otelin üstünde ta 101'imiz var. Ta 101 yaptık. Ta 100. Burada parkurumuz var işte. Bu parkuru bitiren çok güzel bir ödülü var. Tabi daha bitmedi. Aslında onu da yapacağız. Bunu çaktırmayın, bunu ben yaptım. Ta 101. Şimdi ta 101'imize gidiyoruz. Ta 101. Şu yanında gördüğünüz gibi paralar var bu arada. Onu göstermeyi unuttum. Şöyle sadece göstereceğim. İşe yarıyor. Bunlar daha gelmedi, eklenecek. Bunlar da daha gelmedi, eklenecek. Eğer bunları gidip de böyle bam diye basarsanız paranız boşa gider. O yüzden ben bunları kırıyorum. Bunları göstermeye gerek yok. Burada şöyle. Işığı bilmeyenler için ışık budur. Bariyer de budur.
Burası da daha bitmedi, az kalmıştır. Bu hile kitimiz. Bu ise hero kitimiz. Daha bir sürü kitlerimiz var, buraya koymadık. Oğlum her geldiğimde buraya bir tane buton koymak zorunda mısınız? Olduğum da olur. Hero mı var lan? Oğlum disk oyunda mısın? Bana yardım lazım koçum. Acil durum. Bazı bilmediğim komutları var. O arkadaştan alacağım. Kendisi resmi sahibi olduğundan. PvP'ye gidiyoruz. Gidiyor oraya. Gidiyor oraya. Burada gördüğünüz gibi böyle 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 böyle. Burada hile kitmiş. Burada hero kitmiş. Burada lan kitmiş. Burada eşek kitmiş. Burada maymun kitmiş. Daha geldiği söylenemez ama yakında gelecek. Oğlum buralar ne niye? B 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 b. Şimdi sırada ne kaldı? Diyoruz. Isınma alanı. Burada gördüğünüz gibi bunlar var. Ben yapmadım. Yarısını ben yaptım. Kendim düşündüm. Diğer kalanları size bıraktım. Şu ne koymamı isterseniz buraya. Gelin gelin ne istersiniz? Söyleyin. Aa, ben onu unuttum. Pü bana ne olarak değiştirebilirim bunu? Oğlum bunlar niye? Redstone. Oğlum bunlar ne alaka? Neyse onu değiştiririm ben çok da. Oğlum ben malım. Dur bunu kır. Oraya şey yaptım. O kadar o boşa gitti, dur. Onu oraya koymuşum. Netherite'ı. Bir de ben buraya yapıyorum. Oğlum ben malım ya. Nasıl becerdim ben böyle bir şey ya? Gecenin saat köründe saat kaç? Ya Uğur ışığı açsana. Çok karanlık içerisi.
İşte böyle Reni'ye pembe sakır koydum.
Sen istiyorduk ya.
Derelim. Öbürlerinin rengini bilmiyorum. Hatta bunu red yapayım Uğur için, kardeşim için. Ama o zaman da şiir o olur ya. O zaman olmaz. Başka bir renk lazım. Belki my... Aa dur, yeni kit geldi aklıma.
Ya o şarkı kutusunu mor yapsın.
Ne alaka, mor da kitmiş var ama. Ben hilemi kitmiş mor. Şimdi bariyerimizi aldık. Sonra tabelamızı aldık. Bunumuzu aldık. Buraya söylemesini çekiyoruz. Yeni kitler geldi aklıma. Aklıma yeni kit geldi ki yeni kit. Ama olmaz ki. Ne bileyim. Lan bunun maymun kiti farklı renk yapacağız o. Çünkü düşündüğüm kit ama olmaz ki, ayıp olur. Neyse boşver. Başka bir şey yaparız. Buraya kitler devam gelecek. Bunu nasıl yapmışım ben ya? Böyle yapmışım, buraya yok edelim. Yok edelim. Yok edelim. Yok edelim. Baba pizza söyle. Bunlar küçük oldu ama çok yoruldum. Güzel. Güzel. Slash my moon diş. Aslanım gel diş. Diş oyunda mısın aslanım? Aslanım acil durum hala mı?
Özel kit. Ama bu o, baba boy, baba boy. Oğlum bunlar kır gitsin ya. Bu target yetiyor. Neyini yetmiyor. Banko'da bile daha az kit var. 2 tane kit var ya. Yok 3 tane kit var. Bizde birkaç tane kit var. Ama birisi alınmıyor. Birisi daha alınmıyor. İkisi alınmıyor. Bizde hepsi alınacak. Bak 1, 2, 3, 4, 5 tane kit alınacak bize. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz la? Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Benim göz rengim hangi renk? Tahmin edene 100 like. Kalp. Bak. Az. Oğlum ben az görünüyor. Az görünüyor. Tahmin edin. Az görünüyor. Az görünüyor. Az görünüyor bakın. Oğlum ben niye adam gösteriyorum? Emman'ın kalp. Neyse beleş kalbiniz oldu işte. Hatıra. Tamam bunu bildiniz diyelim. Bir tane karakter göstereceğim. Onunkini bilin. Çok geldik, çok geldik, çok geldik. Geldik, çok. Tıt tıt tıt. Bu arada Minecraft filmini izlediniz mi? Minecraft filmi efsane. Değil mi Uğur? Oğlum niye sesli konuşuyorsun?
Anne baba kakam nerede?
Lan ne bağırıyorsun eşek? Lan oğlum dönüşsene. Lan oğlum ne oluyor? Lan oğlum ne oldu? Lan oğlum ne oluyor? Lan oğlum ne ara bunlar?
Baba bitti.
Lan oğlum ne oluyor? Lan oğlum oyun çekti lan. Oğlum oyun çekti lan. Oyun çekti lan. Oğlum. Ay ben böyle sensin var.
Oğlum hangisi olduğunu da bilmiyorum. Uzun zamandır o menüyü kullanmadığımı, İngilizceyi de çok bilmediğimden. Biliyorum da sonra çok bilmiyorum. Yani yes no yes biliyorum sadece. Oğlum böyle ben bu karakteri. Ya oğlum sil şunlardan. Lan ne alaka bu? Ya Allah'ım delireceğim. Sil. Sil sil. Ya silinmiyor. Bana geldi. A I A I E Ş K I. Oğlum sil tuşu kabul et. Oğlum sil sil. İnat etme. Oğlum ne oluyor? Oğlum ne alaka lan? Ne alaka? Lan benim. Oğlum o karakterlerim nerede lan? Lan oğlum çıldırttınız lan beni. Oğlum gece gece çıldırttınız lan beni. Karakterlerim nerede lan? Ne? URTL mod. Oğlum. Ya Allah. Neyse videomuz bu kadardı. Bay bay.